Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Siz de. Ben sana aldanamam yarim, ben sana güvenemem. Bülbülleri har ağlatır, aman bülbülleri har ağlatır, aman aşıkları yar ağlatır. Aşıkları yar ağlatır. Ben feleğe neylemişim, aman ben feleğe neylemişim, aman beni her bahar ağlatır. Beni her Bahar ağladı. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana güvenemem. Çok teşekkürler, yıkılıyorsunuz. Cansınız. Evet, Kıvrak Havalar İstanbul'u geçeceğiz efendim. Şimdi 9-8'i kalıyoruz. Sonra bir bozlak açışımız var. Bozlaksız olmaz, Orta Anadolu bölgesindeyiz. Ardına yapacağım söz. Sendeki kaşlar bende de olaydı vay. Sendeki kaşlar bende de olaydı vay. Kaşları senden, rastı benden. Ela gözlü küçük hanımda ayrılamam ben senden. Kaşları senden, rastı benden. Ela gözlü küçük hanımda ayrılamam ben senden.
Sendeki gözler bende de olaydı vay. Sendeki gözler bende de olaydı vay. Gözleri senden, sürmesi benden. Ela gözlü küçük yarimden ayrılamam ben senden. Gözleri senden, sürmesi benden. Ela gözlü küçük hanımdan ayrılamam ben senden. Sendeki saçlar bende de olaydı vay. Sendeki saçlar bende de olaydı vay. Saçları senden, örmesi benden. Ela gözlü küçük yarimden ayrılamam ben senden. Saçları senden, örmesi benden. Ela gözlü küçük hanımdan ayrılamam ben senden. Alkışlar Akif Yıldırım'a geliyor. Saçları senden, örmesi benden. Ela
Verdiğiniz önemi biliyoruz. Şu anda alanın doluluğu da aslında sizin verdiğiniz önemin ne kadar kıymetli olduğunu gösteriyor. Efendim neler söyleyeceksiniz?
Bir kere çok mutluyum. 3 yıl önce Soğanlı Vadisi'ne ilk geldiğimde hatırlarsanız sizinle yaptığımız röportajlarda hep şunu söylemiştim. Soğanlı bambaşka olacak. Yazı bekleyin demiştim. Ondan sonra bir sonraki sene diye söylemiştim. İşte 3 senenin sonuna geldik. Soğanlı bugün her türlü altyapısıyla, özellikle meydanıyla, restorasyonlarıyla muhteşem bir yer haline geldi. Kapadokya'nın hemen giriş kapısı, inanç merkezi. Burada Kapadokya artık 19 balonun uçtuğu, her gün yurt dışından misafirlerin akın akın geldiği muhteşem bir alan. Kiliselerin freskleriyle. Yalnız bugün beni çok mutlu eden bir şeyden bahsedeyim. Bakın siz de fark ettiniz. Bu festival öyle profesyonelce valiliğin veya kurumların birlikte çok büyük profesyonelce uğraştığı bir festival değil ha. Bu köylülerin tamamen amatör ruhla bizi de işin içine kattıkları köylerini, vadilerini tanıtmak için inanılmaz derecede emek verdikleri bir festival. Muhtarından azasına, annelerimize, köylülerimize, kooperatifimize, her birisi şu an köylerini tüm Türkiye, tüm dünyaya tanıtmak için inanılmaz bir efor sarf ediyorlar. Ve bu festivali bizden yapacağız, yapacağız. Siz yoksanız biz yine yapacağız diyerek buradayız. Bu kadar güzel bir ruhla ilçelerini, köylerini, memleketlerini tanıtmak için bu kadar büyük bir ruhla çalışıldığı zaman da muhteşem samimi bir ortam ortaya çıkıyor. İşte görüyorsunuz. Gerçekten samimi bir ortam. İlerleyen saatlerde de bambaşka olacak. Ben çok mutluyum. Soğanlı Vadisi bir sevda. Benim için de hatırlarsanız bu cümleyi öylesine kullandım, popülist bir cümle olsun diye kullanmadım. Ben Soğanlı Vadisi'ne aşığım diyerek bunu bahsetmiştim. Gerçekten Soğanlı bir sevda. Ve bu sevdayı da sizin tüm dünyaya aktarıyor olmanızdan, tüm Türkiye'ye aktarıyor olmanızdan dolayı çok mutluyum. Teşekkür ediyorum herkese.
Efendim çok sağ olun.
Hemen.
Gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Evet kızlar. Akan gözyaşımı kurut diyorlar. Coştu deli gönlüm durult diyorlar. Unut onu artık, unut diyorlar. Söylesene, söyle, inanayım mı? Söylesene, söyle, inanayım mı? Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime. Gelmişine geçmişine sayıyormuşsun.
Sizde hayatı teslim yapmışım, sallıyormuşum. Ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime. Gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Gelmişine geçmişine sayıyor mu? Devam. Nazar değdi. Firari, firari, unutmam eski yarı. Firari, firari, unutmam eski yarı. Gönlüm gündüz benimle, gönlüm gündüz benimle.